Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Piggy Alpha oynuyoruz. Yaşasın.
Yanımda Emir de var.
Evet.
O da ben oluyorum.
Evet, anladık. Ve tek ayı yedim. Yok, tek yememişim.
Oo, sen o musun?
Herkes o.
Niye?
Bilmiyorum.
Piggy Alpha nasıl o zaman?
Lan niye beni böyle yaptılar? Aslında benden birden fazla var. Aa, geliyor. Ne oldu ezik? Vallahi gitti. Ne oldu ezik adam.
Bana nerede olduğunu söylersin artık.
Emir de girdi arkadaşlar bana sanırım. Aynen girdi.
Oyun bitmiş. Fake oyun ya. Ha, ben hiçbir Alpha olamıyorum.
Infectation olduğunda arkadaşımı öldüreceğim. O da benden olsun.
Niye?
Gallery chapter. Şu. Ay. Bakalım kim ebe olacak? Emir ebe olur. Infectation. Bakalım kim ebe olacak? Evet. Başkası bir...
Tabii ki de onu öldüreceğiz. Onu yeneceğiz. Hadi sakın yenilmeyelim. Yaşasın Emir ve Tuğra takımı.
Evet. Evet. Asılı insanlar takım.
Ben anahtarın yerini buluyorum. Biliyorum.
Turuncu anahtarım mı?
Hı.
Turuncu anahtarın yerleri değişiyor.
Hayır. Turuncu anahtarın değil, kırmızı anahtar.
Ben mavi anahtarı biliyorum.
Dur be. Al.
Şunu açalım. Seni sizi korumak için Yapacağım. Çünkü dünyadaki en güçlü insanım. Piggy nerede sorabilir miyim?
Bilmiyorum. Piggy kafeste.
Başka Piggy. Piggy çünkü gel.
Onu kim serbest bırakabilir?
Piggy'yi gördüm. Tükürdü. Piggy'yi bayılttım.
Nasıl?
Silahla.
Nereden aldı?
Mor anahtarla.
Bana
Ve mermi. Bir daha bayılacak, merak etmeyin.
Bana da göstersene nereden aldın?
Ben aldım bile. Bir tane var sadece.
He?
Oh, bir daha bayıldı. Ne oldu sana, sosis salam yok.
Ya sen de her şeyi alıyorsun, bana kalmıyor.
Çekiç buldum.
Dur ben alayım ne olur.
Tamam, benim umurumda değil. Silahı bırakmam zaten. Tahtayı nerede gördün mü?
Nerede çekiç?
Gel beni takip et. Kırmızı anahtarlı yere gel, yani buraya. O, Emir buraya gel. Bekliyor. Ben öldürsem herkes ölür. Hangi adam var sırada? Bir saniye, şarjım bitiyor arkadaşlar. Şarj edeyim.
Oo, benimki de bitiyor. Peki. Peki. Peki.
Hava. Peki. Hava.
Allah.
Game over. Kim game over? Bunlar game over, bizler hazır.
Ben ebe olursam herkes ebe olacak. Ölür.
Ha, ben de mi? Hayır, benim kazanmama izin ver. Hiç kazanmadım ben.
İzin vermem ben ebe olursam.
Ben de öldüm.
Metro chapter. Metro, metro. Player. Kim ebe olacak acaba? Oy, ödüm koptu Emir ebe oldu diye.
Benim yanımda hepsi duru. Benim de can bebe.
Anahtar nerede? Sosis Allah. Emir. Nasıl silah bulduğumu videoyu YouTube'a yolladığımda görürsün, tamam mı? YouTube'da görürsün artık. Mavi anahtar buldum.
Onunla da bir şeyler almadım. Ben yeşil anahtarım bu.
Yeşil anahtarlı yeri açtım ben.
Neresi? Göster. İçinde de hiçbir şey yoktur zaten.
Açtım.
İçinde hiçbir şey yoktur zaten.
Var. Kırmızı anahtar var. Aldım ben.
Nerede? Ve başka kırmızı anahtar kalmadı. Öldüm zaten.
İntikamını almamı ister misin?
Hayır.
Gel. Sosis tamam. Ne oldu ezik? Sana demedim Emir. Elim yandı arkadaşlar. Ananı sıktım. Emir, birisi hile açmış.
Ne hilesi?
Oyunda hile var. Bizim serverda hileci var.
Kim?
Bu kız.
Ne hilesi?
Hile kullanıyor. Bak havada.
Yumurtası da tavadadır.
Ne? Havada duruyor Emir. Hileci bu adam.
Yumurta tavada.
Bildiğin adam hileci. Şimdi indi nedense. Sıradaki bug'ları deniyor sanırım.
Herkes öldü bence.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Görüşürüz.